Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, yeni yüklediğim oyunu oynayacağız. Bakalım güzel bir test ediyoruz. Hemen şöyle e, ha, arabaya bindim. Şöyle gideceğim. Ben araba pek güzel kullanamıyorum. Örnek vereyim. Örneğin bunun gibi. O çok iyi kullandım diyecektim de neyse. İşte oyun böyle bir tane oyun. Çok güzeldi. Tamam. Lamborghini'yi mi alsam? Aa, bakayım. Şöyle gideyim. Bu ne? Aa, bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne bu ne? <laughs> Mantık bozulmuş gerçekten. Böyle bir tane oyun yok. Tamam. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Tamam, hallettim. Oğlum çok pahalı bir araba buldum. Hiç bir yere çarpmadan gideyim şimdi. Hiçbir yere çarpmadım gerçekten. Çok güzel gidiyorum. Araba kullanmada bir numarayımdır. Bakın şimdi çok güzel git. Olmaz böyle. Hemen ya ne yapıyorsun? Hayır. Yapma. Hayır hayır ne yapıyorsun? Hayır yanlış yanlış hayır yanlış yanlış. Ha şöyle ya. Allah Allah. Ne yaptı bu? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya hayır ya. Sen görürsün şimdi. <laughs> Hemen şöyle. Tamam. Şimdi. Demir sus Demir. Hemen şöyle. Hemen tamam, çok güzel. Çok güzel gidiyorum gerçekten. <laughs> Ya bu ne biçim oyun? Hemen şunu çalayım. Ha, çalamıyorum. Bu ne ya? Tamam şöyle gidemiyorum. Gideyim gideyim. Hemen şu. Tamam, anlaşılan bu oyunu oynayamıyorum. Herkese bay bay, abone olmayı unutmayın.